Bir bana elleri niye Godzilla gibi demiş. Pardon, benim ellerimin nesi Godzilla? Benim ellerim gayet narin ve tatlı. Ben her zaman spalara gidip bakım yaptırıyorum bu ellere. Haberiniz var mı sizin? Ben manikürlerime tonlarca para harcıyorum. Siz burada gelip bana ellere Godzilla gibi diyorsunuz. Bir bana elleri niye Godzilla gibi demiş. Pardon, benim ellerimin nesi Godzilla? Benim ellerim gayet narin ve tatlı. Ben her zaman spalara gidip bakım yaptırıyorum bu ellere. Haberiniz var mı sizin? Ben manikürlerime tonlarca para harcıyorum. Siz burada gelip bana ellere Godzilla gibi diyorsunuz.
Ярый.